Merhabalar, YouTube reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda fiziksel bir ürün satan e-ticaret firmaları için çok ama çok önemli bir içerikten bahsedeceğiz. YouTube alışveriş reklamlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Google Ads eğitiminde e-ticaret reklamları bölümünde alışveriş reklamlarına detaylı bir şekilde değinmiştim. Alışveriş reklamlarının Merchant Center'a yüklenen feed dosyasından çekilen ürünlerin kullanıcılara gösterilmesiyle alakalı bir reklamcılık modeli olduğundan bahsetmiştik. Yani bir e-ticaret firmanız varsa ve alışveriş reklamları çıkmak istiyorsanız sizin Google Ads hesabınızın olması yeterli değil. Bunun yanında Merchant Center hesabınızın olması gerekiyor. Bu Merchant Center hesabınıza çeşitli formatlardaki feed dosyanızın yüklü olması gerekiyor. O feed dosyası da sizin sitenizde bulunan binlerce ürünün datasını içerisinde barındıran bir dosya çeşidiydi. Dolayısıyla siz Google Ads içerisinden alışveriş reklamları çıktığınız zaman feed dosyası içerisinden o ürünler kullanıcının yazmış olduğu anahtar kelimelerle o feed dosyası içerisine eklemiş olduğunuz ürünlerin bilgileri eşleşirse otomatik bir şekilde feed dosyası içerisinden isterse on bin tane ürün olsun Google onu çekiyor ve kullanıcının karşısına görsel bir şekilde çıkartıyordu. Şimdi bu klasik bilmiş olduğumuz alışveriş reklamlarıydı. Bunların detayına tabii ki de Google Ads eğitiminde değindik. Alışveriş reklamları bölümünde değindik. Şimdi hepinizin bildiği üzere ya da birçoğunuzun bildiği üzere Ağustos iki bin yirmi yılında Türk devleti Google'a alışveriş reklamlarını kısmen de olsa yasakladı. Yani Türk devleti derken aslında Türkiye'deki pazar yerlerinin açmış olduğu dava sonucunda, yani pazar yerleri derken N on bir gibi, Hepsiburada gibi, Cimri gibi, e, ya da işte Gitti Gidiyor gibi büyük pazar yerlerinin açmış olduğu haksız rekabet, e, davasından dolayı mahkeme şöyle bir karar vermişti. Demişti ki Google'a, Google sen kendi platformunda kendi reklamlarını en üste çıkarttığın için burada bir haksız rekabet söz konusu oluyor. Dolayısıyla sen artık alışveriş reklamlarında o reklamları kart olarak en üste çıkartamayacaksın. Yani hatırlarsınız arkadaşlar, Google'a birisi geldi spor ayakkabı yazdı, enter tuşuna bastı. Spor ayakkabı yazıp enter tuşuna bastığı zaman bizim normal klasik metin reklamları vesaire gözükebiliyordu. Evet. Bunun haricinde bir de en üstte kaydırmalı bir şekilde ürün kartları gözüküyordu. İşte ürünün resmi, kısa bir başlığı ve altında fiyatı yazan bir sürü kaydırmalı, e, ürün kartları gözüküyordu. Artık onlar yasaklandı. Yani artık Google o ürün kartlarını arama motorunun en üstüne çıkartmıyor. Aratırsanız Google'da görürsünüz. Bunu yasakladı ama Google şöyle bir şey dedi. Dedi ki tamam, ben bu karara uyuyorum, bu yasağa uyuyorum ama benim ürünlerim sadece Google arama motorundan ibaret değil.
YouTube da benim ürünüm. Google Play de benim ürünüm. Yani Google firmasının yüzlerce ürünü var arkadaşlar. Dolayısıyla Google dedi ki ben bu alışveriş kartlarını kendi platformlarım içinde çıkartmaya devam edeceğim. Örneğin YouTube'da. İşte YouTube alışveriş reklamları da biraz bununla alakalı arkadaşlar. Kullanıcı gelip YouTube'a spor ayakkabı yazdığı zaman metin reklamları da YouTube'da çıkıyor. Bunun yanında Google'ın yasaklanan o ürün kartları da çıkıyor. Şimdi bunun yanında YouTube'un yeni çıkartmış olduğu değişik alışveriş reklam modelleri de var. Ancak onlar henüz Türkiye'de uygulanmıyor. Türkiye'ye henüz gelmedi arkadaşlar. Yurt dışındaki bazı ülkelerde aktif bir şekilde çalışıyor. Belki ülkemize seneye ya da üç beş ay sonra gelebilir, bilemiyorum. Şimdi bu videomuzun ilerleyen kısımlarında Türkiye'ye gelen YouTube alışveriş özellikleri nelerdir? Gelmeyenler, henüz gelmeyenler nelerdir? Bunlara değineceğiz. Size adım adım göstereceğiz. Daha sonra panelden bu alışveriş reklamları kurulumunu nasıl yapıyoruz? Bunu da göstereceğim. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi arkadaşlar daha önce de dediğim gibi Merchant Center hesabınızın olması gerekiyor birincisi. Eğer siz bir e-ticaret firmasıysanız ve ürünlerinizin reklamını yapmak istiyorsanız sitenizde bulunan bu bütün ürünlerin Merchant Center hesabına eklenmiş olması gerekiyor. Ve Merchant Center feed'i içerisinden YouTube'da alışveriş reklamı çıktığınız zaman Merchant Center'a eklemiş olduğunuz o feed dosyası içerisinden ürün verilerini YouTube reklamı otomatik bir şekilde çekiyor ve yayın için TrueView videolarda maksimum altı adet alışveriş kartı şeklinde gösteriyor. Bakın bu görsel alışveriş kartı şeklinde de gösteriyor, metin şeklinde de gösteriyor. Farklı farklı reklam modelleri. Burada bilmeniz gereken önemli nokta şu. Siz YouTube alışveriş reklamları oluştururken herhangi bir anahtar kelime vesaire girmiyorsunuz. Kullanıcının yazmış olduğu o arama terimi sizin feed dosyanızdaki ürün bilgileriyle, ürün açıklamalarıyla, başlığıyla vesaire eşleşiyorsa YouTube onu feed dosyasına otomatik bir şekilde çekip kullanıcının karşısına çıkartıyor. Yani burada işler yüzde seksen otomatik aslında. Bilmeniz gereken en önemli nokta da buydu. Şimdi bunun neye benzediğini bir görsel üzerinden bir görelim. Şimdi arkadaşlar bakın, Puma Shoes Review yazmış birisi. Yani Puma e, ayakkabı yorumları gibi bir e, ifadede bulunmuşlar. YouTube'da normalde çıkan sonuçların en üstünde bakın bu kartlar çıkıyor. İşte Google'un Türkiye'de kısmen yasaklanan o alışveriş kartları bunlar işte arkadaşlar. Normalde Google'a da yazdığınızda bunlar çıkıyor en üstte, artık çıkmıyor. Ama bunu YouTube kendi platformunda çıkartıyor. YouTube'da çıkıyor bunlar. İşte siz YouTube üzerinden alışveriş reklamı oluşturduğunuzda bu şekilde bir reklam çıkabileceksiniz. Eğer Merchant Center hesabınız varsa ve bu Merchant Center hesabınıza feed dosyası eklediyseniz. Dediğim gibi Google Ads eğitimimde Alışveriş reklamları bölümünde Merchant Center ve Feed dosyaları ile alakalı ayrıntılı bir içerik zaten mevcut. Şimdi isterseniz bunu bir de kendimiz canlı bir örnek üzerinden görelim. Gidelim YouTube'a ve herhangi bir kelimeyi aratalım. Bakalım karşımıza böyle bir kart çıkacak mı? Şimdi YouTube'a geldim arkadaşlar. Mont modelleri yazdım. Arattım ve karşıma gördüğünüz gibi bu alışveriş kartları çıkmaya başladı. Bakın reklam yazıyor zaten üstünde. Buradaki e, reklamlar feed dosyasından geliyor arkadaşlar. Örneğin mesela bakın Moda, Moda Sima diye bir şey var burada. Hepsi burada var. Hepsi burada gelip de tek tek bu ürünlerin reklamını çıkartmıyor. Bunlar Merchant Center dosyasına yüklü olan feed dosyasından otomatik geliyor. Burada bunları kaydırarak bu ürünlerin reklamlarını görebilirsiniz. Her zaman bu kartlar çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela geri gelelim. Ana sayfaya gelelim. Bunu silelim ve buraya tekrar mont modelleri yazalım. Aratalım. Bakın deminki kartlar çıkmadı şimdi. Şimdi de metin reklamları çıktı. Yani her zaman o kartlar çıkacak diye bir şey yok. Buraya başka bir şey yazalım. Mesela spor ayakkabı yazalım. Ya metin reklamı çıkacak karşımıza ya da ürün kartları. Bakın burada ürün kartları çıktı. Bunlar feed dosyasından gelen ürünler. Buraya başka bir şey yazalım. Ee, balık oltası yazalım mesela. Çıkar mı bir şey? Gördüğünüz gibi balık oltası ile alakalı reklamlar çıktı. Şimdi artık YouTube'un içerisinde inanılmaz bir trafik olduğu için bu çok önemli bir reklamcılık modelidir arkadaşlar. E-ticaret firmaları bunu kesinlikle kullanması gerekiyor. Şimdi bunlar ülkemizde halihazırda kullanılabilen reklamcılık modelleri. Peki kullanılamayan, henüz ülkemize gelmeyen ama Google'ın yurt dışındaki bazı ülkelerde açmış olduğu e, reklamcılık özellikleri neler? İsterseniz slaytımıza geçelim ve biraz onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bahsettiğimiz olay bu. Ekranda da görüyorsunuz. Burada bir reklam oynuyor. Bakın reklamı atla butonu var. Reklam oynarken bu işletmenin bu reklamıyla alakalı ürünler aşağıda kart şeklinde gözüküyor. Mükemmel bir özellik ancak henüz e, bu ülkemiz için test aşamasında ve henüz gelmedi. E, belki iki ay sonra, belki beş ay sonra, belki bir yıl sonra, belki de e, gelmeyecektir, bilemiyorum. Ancak Amerika ve Avrupa'nın bazı ülkelerinde aktif olarak çalışan bir reklamcılık modeli bu şu anda. Reklam videosunu izlerken altta kartların gözükmesi durumu. Devam edelim ve bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar reklam var. Call to Action butonu var. TrueView for Action reklamları ve bu reklamların altında da gördüğünüz gibi ürünler e, feed dosyasından çekilerek geliyor. Buradan Shop Now butonuna basarak direkt bu ürünlerin olduğu web sitesinin ilgili sayfasına erişim sağlayabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bu alışveriş reklamlarını panelden nasıl oluşturabilirsiniz? Kısaca ona değinelim. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz Google Ads'e.
Yeni kampanya diyorsunuz ve ilk çıkan seçenekte ürün ve markayı dikkate alma seçeneğine basıyorsunuz. Diğer seçeneklere basarsanız ilgili seçenek karşınıza çıkmayacaktır. Ürün ve markayı dikkate alma seçeneğine bastıktan sonra ara aşamada video seçeneği çıkacak. Video seçeneğine basıyorsunuz ve burada alışveriş yazan seçeneği tıklıyorsunuz. Bakın, alışveriş yazan seçeneği tıkladıktan sonra hemen altta ne yazıyor? Merchant Center hesabı. Eğer siz Merchant Center hesabı açtıysanız burada zaten e, o Merchant Center hesabına eklemiş olduğunuz feed dosyası çıkacak. Bu feed dosyasını tıklayıp devam et diyorsunuz ve ilgili kampanya ayarlarının olduğu sekmeye geliyorsunuz. Dediğim gibi bir sonraki aşamada feed dosyasındaki ürünleri e, ayrı tutabilirsiniz. Kampanyanızdan hariç tutabilirsiniz. Feed dosyasındaki ürünleri kendi arasında bölebilirsiniz. Kampanya ayarlamaları nasıl yapılacağını vesaire Google Ads eğitiminde alışveriş reklamları bölümünde feed dosyalarıyla alakalı videolarımızda çok ayrıntılı bir şekilde aktarmıştım. Burada özet geçmem gerekirse yapacağınız en ana işlemler başlangıçta şunlar olacak. Google Ads hesabınızı açtıktan sonra Merchant Center hesabı açacaksınız. Sizin sitenizi tasarlayan kişi ya da firma her kimse ondan sitenizde bulunan ürünlerin kayıtlı olduğu feed dosyasını alacaksınız. Bu açmış olduğunuz Merchant Center hesabına bu feed dosyasını yükleyeceksiniz. Daha sonra bu Merchant Center hesabınızla Google Ads hesabını birbirine bağlayacaksınız arkadaşlar. Haliyle YouTube üzerinden bir alışveriş reklamı çıkmak istiyorsanız YouTube hesabınızın da açılı olması ve YouTube hesabınızın da Google Ads hesabıyla bağlı olması gerekir. Açıkçası bunları aktarmaya dahi gerek yok. Zaten mantıken bu hesapların birbiriyle bağlantılı olacağını sizler de tahmin edebiliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, YouTube alışveriş reklamları da bu şekildeydi. Benim şu anda fiziki bir ürün sattığım e-ticaret firmam olmadığı için bir feed dosyam da yüklü değil. Dolayısıyla o feed dosyasını aktif bir şekilde seçemedim. Ancak dediğim gibi yapacağınız çok farklı bir şey yok. Bu basic aşamaları hallettikten sonra alışveriş reklamları aşamasında anlattığım işlemleri de uygulayarak bu YouTube alışveriş reklamlarını oluşturabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız ya da bir konuda bilgi almak isterseniz yine Google Ads'in teknik personellerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Google'a gelip Google Ads destek yazacaksınız. Google Ads yardım merkezi hakkında yazan linke tıklayacaksınız. En aşağı gelip bize ulaşın sekmesine tıklayacaksınız. YouTube alışveriş reklamı hakkında deyip sonraki adım diyeceksiniz. Diğer diyeceksiniz. Buradan Google Ads hesabını seçeceksiniz. Sonraki adım diyeceksiniz. Ve e-posta seçeneğine tıklayıp telefonda e-postada uygundur diyeceksiniz ve sorunuzu, telefon numaranızı buraya yazıp buraya sorunuzu yazacaksınız arkadaşlar. Daha sonra gönder dedikten sonra konunun ilgili birimi hangisi ise onlar size ulaşacak ve diyecek ki bana Google Ads kimlik numaranızı gönderin. Sizi şu tarihte arayacağım.
E, ekranınıza erişim isteyeceğim ve adım adım yaşamış olduğunuz sorunu çözeceğim diye e, size ulaşacaktır. Aslında Google Ads'in bu hizmeti çok mükemmel bir hizmet arkadaşlar. Yani tabiri caizse ücretsiz danışmanlık alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ben çok fazla yararlandım zamanında. Sizler de bu alanlardan ücretsiz yararlanabilirsiniz herhangi bir sorun yaşarsanız. Bu videoluk aktaracaklarım bunlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.